Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ecrin Suçan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar annem bana bir tane gevrek almış. Şöyle bir tane gevrek. Kral Şakir'de. Çok merak ediyorum. Bu neymiş? Tahıl gevrek. Limonluymuş. Limonlu şeyleri çok sevmem. Ama merak ediyorum. Lacivert mi? Mor mavi bir şeye benziyor. Limon sarısı var. Turuncusu var bir de o kadar. Kral Şakir özel serisi varmış. Böyle bir şey. 550 gramlık. Arkadaşlar çok beğeni alırsa bir de çok beğenilirse bunu size yiyip göstereceğim. Bakalım tadı nasıl. Ben de çok merak ediyorum. A101'de görmüştüm. Annem de bana almış. Kral Şakir'li şeyleri de çok severim. Arkasına bakalım. Şöyle bir tane bir şeymiş. Burada bir tane not var. Okumak istiyorum. Kral Şakir sürpriz oyuncakları kahvaltıdan sonra seni bekliyor. Böyle bir tane bir şeymiş. Boğma tehlikesi. 3 yaşındaki çocuklar falan yememesi gerekiyormuş. Boğma tehlikesi olabilirmiş. Neyse arkadaşlar. Video beğenilirse, görüntüleme çok gelirse ben bunu yiyeceğim sizin için. Kral Şakir özelmiş. Yiyeceğim ben bunu sizinle birlikte. Bakalım tadı nasıl, ben de merak ediyorum. Yani siz de BİM'de görürsünüz, artık alabilirsiniz. BİM'de de zaten bunlar satılıyor. Daha da yeni çıkmış zaten. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.